Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte pul sanatı yapacağız. Gördüğünüz gibi rengarenk pullarımız var. Gümüş, kırmızı, yeşil ve altın sarısı. Burada gördüğümüz gibi köpeğimiz var. Bunları takmak için iğnelerimiz var. Uçlarını kesmişler bize batmasın diye. Biz annemle dünden yapmıştık, başlamıştık. Bunları yaptım. Şimdi, şimdi size altın sarısından devam edeceğiz. Başlayalım. Arkadaşlar altın sarısı pulumuz bitti. Şimdi maviye başlıyoruz. Arkadaşlar göründüğü gibi kolay değilmiş. Parmaklarım acıdı bakın. Köpeğimizin gözleri mavi olacak. Yapmayacağım anne, yapmayacağım. Yapmayacağım, yapmayacağım, yapmayacağım.
Lütfen. Ya Mısra az kaldı, hadi kızım.
Yapmayacağım.
Hadi hadi. Üç, iki, bir.
Arkadaşlar ben dünden maviyle yapmıştım. Şimdi kırmızıya geçiyoruz. Size bir sürprizim var. Karga arkadaşımı da yanımda getirdim. Benim adım Maviş. Hadi mavi başlayalım mı? Sen burada yat. Arkadaşlar kırmızı pullarımız bitti. Şimdi gümüş rengine geçiyoruz. Foxy ile beraber. Arkadaşlar nasıl olacak sonu çok merak ediyorum. Arkadaşlar son pulda takıyorum. Tablomuz tamamlanmış oluyor. Bu arada tablomu size göstermedim. Videolarımı izlemeyi ve abone olmayı unutmayın.